Merhaba arkadaşlar, ben Şevket Güneş, Zonguldak MEBBİS Yöneticisi. Bugün sizlere giriş ekranında gördüğünüz gibi özel büro ve sivil savunma için özel bir dosya oluşturmayı göstereceğim. Evet, D S yöneticisi olarak sisteme giriyoruz. Özel dosyaları D S yöneticileri açıyorlar birimler için. Birim dosya işlemleri, sorgular, birim dosya işlemleri. Birim seçiyoruz. Sorgula yapıp burada ilgili birimde hangi birimde bu işi yürütüyorsa sivil savunma veya özel büro, o büroyu seçiyoruz. Tabi burada yine bilgi işlem e, yazışma koduyla çıkacak yazı. Fakat evrağımızı gelen veya giden e, burada oluşturacağımız dosyanın içerisine sistemde kaydetmiş olacağız. Açıklama kısmına sivil savunma büro evraklarının kaydedildiği yerdir diye yazalım. Yazabiliriz daha doğrusu. Yazalım derken. <clears throat> Yazışma kodu sivil savunmanın dokuz yüz elli sivil savunma büro evrakları. Evet, bu şekilde yazdık. Dosya ekle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi yeni dosyamız artık o birimin içerisinde açıldı. Bu özel bir dosya. Yani sivil savunma işlemlerini, e, evraklarını diğer dosyalardan veya evraklardan ayırabilmemiz için e, oluşturduğumuz özel bir dosya. sekiz yüz yetmiş de özel büroya ait standart dosya planında özel büroya ait yazışma kodu. Tabi alt dalları da var ama biz burada e, ana kategori olarak sekiz yüz yetmiş olarak alalım, baz alalım diye düşünüyorum. Tabi bu artık size göre de değişebilir. Evet, özel büro evrakları diye yazdık. Ekle dediğimiz zaman bilgi işleminin altında özel büro ve sivil savunmaya e, ait evrakların saklanacağı dosyaları veya klasörleri sistem içerisinde oluşturmuş olduk. Eğer dosya isminde bir değişiklik yapacağımız zaman altta istediğiniz dosyayı seçip ilgili değişikliği yaptıktan sonra gördüğünüz gibi dosyanın ismini rahat bir şekilde değiştirebiliyoruz. Şimdi bu dosyanın içerisine evrak nasıl kaydediliyor onu da gösterelim madem. Önce bir rol değiştireyim. Ben bilgi işlemin altında, Kilimli ilçesinde bilgi işlemin altında oluşturdum özel dosyalarımı, klasörlerimi. Evet, bir akış başlattım. Dosya aradan diğer sekmesini tıklayıp gördüğünüz gibi oluşturduğum klasörleri buradan görebiliyorum. Tamam diyorum. Burada yapmam gereken bir şey daha var. Ee, standart dosyaya göre, yani yazışma, e, kelime işlemcinin kelime işlemcide bulunan ilk parantez içerisine girecek olan sekiz yüz yetmiş e, standart dosya numarasını mutlaka koymam gerekiyor. Eğer koymazsam yazıya imza attırmıyor. Yani ben sekiz yüz yetmiş standart dosya planıyla bu evrağı buranın içerisine sekiz yüz yetmiş özel bir evrakları klasörün içerisine atmış oluyorum. Eğer bu evrakları sorgulamak istiyorsak sistemde gelen evrak ise gelen evrak, giden evrak ise giden evrak. Burada mantıklı olan hepsini seçmek. Evet. Sorgu kriterlerimizi giriyoruz. Diğer klasörlerin içerisinde olduğu için, diğer dosya tipinin içerisinde olduğu için ne yapıyoruz? İlgili klasörü bulup seçiyorum. Tamam diyorum. Burada dikkat etmem gereken şey şu. Sorgula dediğim zaman tabi herhangi bir şey çıkmayacak. O yüzden yapmam gereken şey şu. Eğer gelen evraksa e, kayıt tarihini, giden evraksa resmi tarih bölümüne sayı tarihi girmem lazım. Yani sorgulama aralığını girmem lazım. Yoksa gördüğünüz gibi girdiğiniz kriterlere uygun kayıt bulunamadı mesajını alırsınız. Buraya çok dikkat ederse kişi e, sorgulama esnasında bir sorun yaşamaz diye düşünüyorum.
Evet. Eğer birim giden evrak takibini buradan yapacaksa yine aynı işlemi yapıyor aslında. Çok da fazla bir şey değişmiyor. Evet. Diğer diyoruz. Sorgula diyoruz. Yine özel klasörümüzü seçtik. Evrak tarihini girmemiz gerekiyor. Şu an benim hiç evrağım olmadığı için e, bu mesajı almam normal arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum.